Tevbe et, Allah'a dön, Allah sana şifa verir. Tevbe ediyor, dönüyor Allah'a, Allah ona şifa verir. Efendim ben namazımı kılamıyorum, ben şöyleyim, ben yoksulum, ben fakir. Tevbe et, Allah'a dön. Tevbe et, Allah'a dön. Allah müşkülünü halleder. Tevbe et, dön, Allah'a sığın. Allah lütfeder. Hiçbir zaman Allah kulunu mahrum etmez, mahzun etmez, mahcup da etmez. Ama kul kulluğunu bilecek. Kul kulluğunu bilmezse o zaman mahcup ve mahrum kalır. Peki Cenab-ı Hak hepimizden razı olsun. Arkadaşlar 4'te geliyorlar buraya. Biz bugün biraz geç geldik. Biz de 7.30'da geldik. Yani fazla da geç gelmedik ya. Şimdi akşam gelenler hakikaten yoruluyor. Peki çayları toplayın, namazlarımızı kılalım, dersimizi.